Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzda birlikteyiz. Daha önce uzun sap bağlamamızda eğitim kanalımızda dersini yapmış olduğum ve performans videosunda sanatçı sayfamda seslendirdiğim Sivas kayıtlı güzel bir türkü Badı Saba Selam Söyle O Yare, kaynaklığını Ali Coşkun yapmış ve Yıldıray Çınar'ın derlediği türkünün şimdi notalarını solfej olarak seslendirelim. Mümkün olduğu kadar yavaş okumaya gayret göstereceğim. Dört dörtlük eserimiz Hüseyini bir türkü. Evet. Do, re, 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 sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, do, re, do, re, do, mi, re, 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 do, do, si, re, do, re, do, re, si, si, la, re, do, re, re, si, do, re, do, do, si, si, la, si, si, la, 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 do, si, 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 la, la, si, do, re, si, si, la, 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 la. Ve şimdi söz girişinden itibaren devam edelim. Sol, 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 fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, fa, mi, fa, mi, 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 sol, fa, fa, sol, fa, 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 sol, mi, mi, mi. Do, re, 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 sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, fa, mi, fa, mi, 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 sol, fa, fa, sol, fa, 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 sol, mi, mi, re. Mübarek hatırın kısmından devam ediyoruz. Do, re, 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 sol, fa, sol, sol, mi, fa, mi, fa, mi, mi, fa, re, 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 do, re, do, do, re, do, mi, re, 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 re. Nideyim yitirdim bölümündeyiz. Do, re, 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 sol, fa, sol, sol, mi, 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 re, mi, re, re, do, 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 re, do, mi, re, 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 si, do, si, do, do, si, si, la, re, do, re, re, si, do, re, do, do, si, si, la, si, si, la, la, do, si, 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 la, la, si, do, re, si, si, la, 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 la. Ve buradan röprizle dönüş yapmış. Artık orayı ben e, dönüşünü okumayıp devam edeceğim arkadaşlar. Aslında birinci kıta bitti ve çok e, büyük benzerlikli ikinci kıta, üçüncü kıta aynı şekilde gidiyor. Fakat bu notada e, tekrar yazma ihtiyacı duymuşlar. Aslında devam ettiremeyebiliriz arkadaşlar. Ben e, videonun başında zaten her üç sayfanın da e, tam görüntülerini koydum. Ee, oradan rahatlıkla ekran görüntüsü alıp çıktı alma imkanınız da var. Zaten ben bu notayı internetten e, indirdim. İnternetten çok rahatlıkla bu notayı bulabilirsiniz. Diğer e, ikinci sayfa ve üçüncü sayfada ikinci sözlerle üçüncü sözler üç aşağı beş yukarı sadece hecelerin bazı vurgularında benzerlik var. Çok gereksiz yere bunu üç sayfa yazmışlar. Yani bir, e, bir, bir Lüzumlu bir şey değil, yazım değil. Yani bir kıta yazıp sözleri e, üç sıra halinde alta yazabilirdi Altan Demirel. Fakat öyle tercih etmemiş. Biz de okumak zorunda değiliz. Bu kadarı çok rahatlıkla e, bu türküyü notasından çalmak isteyen arkadaşlar için kifayet eder. Evet, bir başka derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.